Her şey üç kız kardeşin Müge Anlı'ya katılmasıyla başladı. 18 yıl önce de ortadan kaybolan anneleri Hatice Musaoğlu'nu abimiz öldürdü iddiasındalardı ki şüpheli abi bu sabaha karşı tutuklandı, cezaevine gönderildi ve cinayetle suçlanan oğlunun annesinin telefonuna kendi sim kartını takarak onun ağzından kardeşine mesaj attığı da ortaya çıktı.
Anneme dedim ki ben akşam bu odada kalayım, sen aşağı odaya git.
Benim odamda kalamazsınız dedi. Öyleli kavga çıktı.
Sığındığı eve annesini sığdıramadı, oda kavgası cinayette son buldu.
Aydın beni odama koymuyor dedi. Jandarma çağırdım dedi.
Jandarma ben bir şey yapamam. Git savcıya teyze diyor. Sabahına yok.
18 yıllık sır Müge Anlı'da çözüldü.
Gözünüz aydın, abiniz tutuklandı.
Her şey Sevim Terzi'nin 18 yıl önce kaybolan 50 yaşındaki annesi Hatice Musaoğlu'nu aramak için Müge Anlı'ya başvurmasıyla başladı.
Benim annem Hatice Musaoğlu kayıp. Abimin öldürdüğünden şüpheleniyorum. Parasını alıyorlardı, dövüyorlardı.
Senin annenin abinle problemi neydi?
Parayı bana vermediniz diye anneme silah çekti.
Kardeşleriyle yüzleşen Aydın Musaoğlu çelişkili ifadelerle dikkatleri üzerine daha da çekti.
Annem kaybolduktan 3 gün sonra annemle Nasrullah Meydanı'nda karşılaştık.
Ben bunu hatırlamıyorum.
Bak şimdi diyorsun ki görmedi.
İfadem diyor, ben demiyorum yani. Ben o ifadeyi verdiğimi hatırlamıyorum.
Ha, ifaden diyor.
Ha, Ben ifadem diyor benim.
Pardon.
Başarılı gazeteci Müge Anlı'nın sorusuyla köşeye sıkışan Aydın Musaoğlu itiraf niteliğinde ifade kullanmıştı.
Ölmeden önce ben bu kapıyı kapattıracağım diye yeminler şartlar etmiş.
Kim?
Dayımın hanımı.
Anneni öldürdüğün için.
Hayır, annemi öldürmeden önce de söylüyordu.
Bunu anneni öldürmeden önce de mi söyledi?
Annemi öldürmeden önce de söyledi, evet.
Çok geçmedi, yayını ihbar kabul eden ekipler harekete geçti.
Kastamonu Cinayet Büro Amirliği dedektifleri Aydın Musaoğlu daha evine varamamışken otobüsten indirerek gözaltına aldılar.
Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro ekipleri ve Azdavay İlçe Emniyet ekipleri geliyor şu anda arama çalışmaları için.
Teşekkür ediyoruz Sayın Savcımıza. Yayınımıza ihbar kabul etmişler.
Sonrası çorap söküğü gibi geldi.
18 yıl önce oda kavgasına tutuştuğu annesi Hatice Musaoğlu'nun yanından kaybolmasıyla ilgili çelişkili açıklamalarıyla dikkat çeken Aydın Musaoğlu, annesini kasten öldürme suçlamasıyla sabaha karşı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sadece ifadelerden dolayı tutuklanmadı. Bu kadıncağız kaybolduktan sonra hep iki tane telefon üzerinde konuşuluyordu ya. Ve konuşulan bir şey daha vardı. Annesinden Cemile'ye mesaj gelmiş. Ben Trabzon'dayım, evlendim. Aslında bu ne demek? Beni aramayın kardeşim. Ama şu ortaya çıkmış ki rahmetli kadın öldükten 6 ay sonra rahmetli kadının kullandığı telefona oğlu Aydın kendi sim kartını takmış.
Ha.
Bu da zaten tutuklamaya yeterli bir maddi delil oldu. Nevin Musaoğlu da gözaltında ve onun da bu konu hakkında tutuklanması bekleniyor. Çünkü karı koca hep aynı şekilde ifade vermişler.